Herkese merhaba. Bugünkü konumuz borsayı takip edenlerin yakından tanıdığı bir dev, Parsan. Ama bu devin ilginç bir durumu var, yatırımcıların kafasına fena halde karıştıran bir paradoks. Evet, işte o meşhur soru. Parsan'a bakan herkesin aklına ilk bu geliyor. Yahu bu şirket bu kadar iş yapıyor, siparişler alıyor. Peki neden bilançoya bir bakıyoruz, hep zarar? Nasıl oluyor bu? İşte bu sorunun cevabı bize aslında çok ilginç bir hikaye anlatıyor.
Şimdi bu karmaşık finansal durumu basitleştirmek için harika bir benzetme var. Gözünüzün önüne bir restoran getirin ama öyle böyle değil. Şehrin en lüks, en popüler restoranı. Kapısında her akşam kuyruk var, içeride iğne atsan yere düşmez. Mutfak cayır cayır yanıyor, siparişler yağıyor, kasaya para giriyor. Ama gelin görün ki ay sonunda patronun cebine bir şey kalmıyor. Neden? Çünkü o şahane mekanı açmak için öyle bir banka kredisi çekmiş ki kazandığı her kuruşu dosdoğru bankanın taksidine yatırıyor. İşte Parsan'ın hikayesi de en basit haliyle tam olarak bu.
Peki, gelin bu paradoksu biraz daha açalım. Yani nasıl oluyor da bir şirket işinde bu kadar başarılıyken kağıt üzerinde para kaybediyor? Bakın, şunu bir kere netleştirelim. Parsan'ın temel işi, yani o dövme parçaları üretip satma operasyonu gayet karlı. Hani o restoran analojisindeki mutfak var ya, işte orası gibi. Fabrikanın çarkları tıkır tıkır işliyor, üretim yapılıyor, mal satılıyor, para kazanılıyor. Asıl mesele, o kazanılan paranın bilançoya kar olarak yansımasını engelleyen başka devasa kalemler. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, adeta bir dedektifliğe başlıyoruz. Kârı alıp götüren üç tane ana şüpheli var. Gelin bunları tek tek masaya yatıralım. Ve işte baş şüpheli sahnede, finansman giderleri. Şimdi Parsan Dilovası'na gerçekten muazzam bir tesis kurdu. Avrupa'nın sayılı tesislerinden biri. Ama bu devasa yatırım tabii ki devasa kredilerle yapıldı. İşte o kredilerin faizleri, hele bir de döviz kurundaki dalgalanmalar, şirketin operasyondan kazandığı paranın aslan payını alıp götürüyor resmen.
Gelelim ikinci şüpheliye, amortisman. Şimdi bu kelime biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Şunu bilin yeter. Bu, şirketin kasasından çıkan gerçek bir para değil. Yani kimseye ödenen bir şey yok. Sadece bir muhasebe kuralı. Diyor ki kural, senin o koskoca fabrikan, makinelerin her yıl biraz eskiyor, yıpranıyor. Bunun payını da kağıt üzerinde gider olarak göster. İşte bu kağıt üzerindeki gider, kar rakamını olduğundan daha aşağıya çekiyor.
Ve son olarak sahneye en son çıkan en yeni şüpheli, enflasyon muhasebesi. Hatırlarsınız iki bin yirmi üçün sonlarında hayatımıza girdi bu ve özellikle Parsan gibi elinde devasa fabrikaları, makinaları olan, yani duran varlığı çok olan sanayi şirketlerinin bilançolarını resmen alt üst etti. Durumu daha da karmaşık hale getiren bir etken oldu.
Peki, bu üç sebebi de anladık. Finansman gideri, amortisman, enflasyon muhasebesi. Bütün bunlar bizi çok temel bir soruya getiriyor. Biz Parsan'a hangi gözle bakıyoruz? Bir sanayici gibi mi yoksa bir yatırımcı gibi mi? Çünkü taktığınız şapkaya göre gördüğünüz manzara tamamen değişiyor. İşte bakın, buradaki karşılaştırma durumu harika bir şekilde özetliyor. Şimdi eğer başınıza bir sanayici şapkası takarsanız, yönetime şapka çıkarırsınız. Düşünsenize, Avrupa'nın en büyük dövme tesislerinden birini sıfırdan kurmuşsunuz. Scania'ya, Daimler'a, yani dünya devlerine mal satıyorsunuz. Bu inanılmaz bir vizyon, muazzam bir başarı. Ama o şapkayı çıkarıp yatırımcı şapkasını taktığınız an manzara bir anda değişiyor. Görüyorsunuz ki yönetimin önceliği bugün hisse fiyatı ne olur değil. Onların derdi o tesisi daha da büyütmek, üretim kapasitesini arttırmak. E bunun da yatırımcı dilindeki tek karşılığı var, sabır. Peki yönetim sadece büyüyelim de büyüyelim mi diyor? Hayır. Verimliliğe de odaklandıklarının en net kanıtı ufukta beliren on taş birleşmesi. Bu öyle sıradan bir birleşme değil. Maliyetleri kısmak, tüm operasyonları tek bir çatı altında toplayıp daha verimli hale getirmek için atılmış çok stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor. İşte tüm bunlar bizi hikayenin belki de en kritik virajına getiriyor. Bir dönemin sonu, yeni bir dönemin başlangıcı. Yani yatırımdan hasat fazına geçiş. Bakın, bu çok önemli. Buradaki mesaj çok net. Artık o cepten sürekli para çıkan devasa inşaatların, yatırımların yapıldığı yatırım fazı bitti. Bitti. Şirket yönetimi şimdi diyor ki tamam, biz bu devasa makineyi kurduk, şimdi sıra bu makineden ürün almaya. Yani ektiklerimizi biçmeye geldi. Odak tamamen değişmiş durumda. Peki bu hasat fazı dediğimiz şeyin somut adımları ne? Yönetimin elinde üç maddelik net bir yol haritası var. bir. Kapasiteyi fullemek. Yani o dev fabrikayı sonuna kadar tam gaz çalıştırmak. iki. Verimliliği arttırmak. İşte o on taş birleşmesi burada devreye giriyor. Her şeyi tek çatı altına toplayıp maliyetleri düşürmek. Ve üç, belki de en hayatisi, ihracata abanmak. Niye bu kadar önemli? Çok basit. Eğer borcun euroysa, dolarsa, senin de euro ve dolar kazanman lazım ki kur riskinden doğal olarak korunabilesin. Panzehiri bu işin. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra bir yatırımcı olarak nasıl bir ikilemle karşı karşıya olduğumuzu görelim. Şimdi durumu bir özetleyelim. Elimizde ne var? Bir yanda motoru tıkır tıkır çalışan, işini çok iyi yapan bir sanayi devi. Diğer yanda bu devin attığı devasa adımların getirdiği bir büyüme sancısı. Ve bu sancının en büyük sebebi nefes almasını zorlaştıran o borç yükü.
Dolayısıyla her şey gelip iki kritik soruya dayanıyor. Bir, bu borçlar ne zaman yönetilebilir bir seviyeye inecek? İki, şirketin can damarı olan Avrupa otomotiv pazarındaki o beklenen toparlanma ne zaman gelecek?
Ve işte tüm bu analizin sonunda sizi o nihai soruyla baş başa bırakıyoruz. Bu hikayede sabreden derviş mi olacaksınız yoksa bu sancılı süreçte zarar eden yatırımcı mı? Şirketin o büyük, uzun vadeli vizyonuna inanıp bugünün sıkıntılarına katlanmaya değer mi? İşte bu kararı verecek olan sizsiniz.